Merhaba arkadaşlar, bugün Musa ile video çekiyoruz. Musa geçsen YouTube kanalının sahibi olarak buraya geç.
Evet. Şu altında
PUBG videosu mu çekelim, Brawl Stars mı?
Burası her zaman
Tamam, dur, şu kamerayı burada kalsın. Evet.
gibi burası.
Yok ya. Orada kalmasın. Orada böyle bir şeyler yapacağız. Burada başlarsak yok. Burada kalsın. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi başladık.
Brawn and sandalyeyi çekip hemen oturayım.
Ve
Crow.
şuradan Krom lan. <laughs>
İşte sen Crow'la başladın ya.
Lan bu Leon.
Leon. Leon alsan çok iyi. Güçlendirdin mi? Güçlendirsene bir.
57'si.
Güçlendir. Biraz iyi seviye yap.
Yok güçlendim.
Arkadaşlar şu aşağıda abone olmayı unutmayın. Buradan da like atmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Hadi. Buradan da like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi. Hemen başlayalım da.
Hemen tek hesaplaşmamıza baş.
Tek hesaplar.
Acaba bu arkadaşlar bu ne olabilir? Düşünüyorum ama hiçbir zaman da bulamıyorum. Alamadım ki. Alamadım gitti be.
Arkadaşlar gitmemize bir gün kaldı eve. Musa ile görüşemize Musa'cığım. Bir gün kaldı gitmemize.
Ve şansı çok güzel.
Ama güzel ya. Akşam da video çekeriz, sabah da video çekeriz. Ronaldo. Düşün ulti. Ulti değil. Oğlum oyun kasıyor ya.
Bana ne oluyor? Bana ne oluyor? Ben adımı unuttum.
El ele.
Hello çeken bir adam.
Arkadaşlar ben burada gözükmeyeceğim. Ben şuraya çekilirim. Arkadaşlar.
Lan vuramıyorum.
Arkadaşlar.
Dur şunu alalım.
Al şunu.
Oo,
Alamıyorum.
bak.
Alamıyorum bunu.
Dur oğlum dur dur. Şu beni öldürecek.
Oy. Öldür hadi. Bu çok güçlü ya.
Next.
Ne çok güçlü. Değil mi?
Şu burada. Tamam bunu buraya alalım. Yok oradan da yürüyemiyoruz. Çok güzel. Allah Allah saldır saldır. Boş ver orada.
Bırak bir elleme.
Bana ne oluyor?
Babalar oluyor. Babalar oluyor.
Oha!
Za!
Zor.
Kafayı sıçtım.
Zor.
Ben niye bu tarafa bakıyor? Bu video çekiyor bak. Bak.
Tamam çek şurayı.
Arkadaşlar baksanıza hesabına 50.050 kupası var bu çocuğun. 50.050.
5110 altınım var. Altı.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Arkadaşlar bu galiba Arapça konuşuyor, belli değil.
Yo Arapça değilim ben. Gaziantep.
Ben Türk'üm. Ben Türk milletiyim kardeşim.
Sana bir şey söyleyeyim.
Biraz küçülteceğim
Sana bir şey söyleyeyim.
Kaç dakika oldu?
50.
Kaç dakika oldu?
Dur bakayım. Dokunamıyoruz çok şükür.
<laughs> 3 dakika.
3. Ama 4 oldu.
Arkadaşlar 3 dakika kalmış.
Gösterme onlara video.
Arkadaşlar yine başlıyor. Hele hele şuradan bir abone olun. <laughs>
Arkadaşlar buradan abone olun. Bilmem ne olun.
Bir şuradan, bir şuradan.
Şuradan abone olun. Buradan da like atın.
Şuradan abone olun diyor. Çocuk şuradan abone ol. Şa.
Oha lan şansıma bak.
Oha.
4 yük. Aha
Edgar geliyor, Edgar geliyor.
Edgar geldi. Naneyi yedik. Okula gittik yine. Şu okuldan bıktım.
Oha ilk defa Edgar'ı öldürdü.
Ah.
Ben bile ilk defa Edgar'ı öldüremedim.
Yemin ederim. Oh!
Ananı kit. 6. sıra.
Oynayamadım.
2 kupa mı? Orangutini ananasini.
Tung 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 tung. Beyzbol sopası. Tung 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 tung.
Ah. Ting ting ço. Aha.
Şey.
Ya inandı salaklar.
Zor.
Arkadaşlar şuradan bir abone olun. Ondan sonra şuradan bir like atın. Şuradan bir yorum atın. Tamam mı abi? Heh, şimdi setimi düzeltiyorum. Selam aleyküm. Hadi. Selam aleyküm. Ben Kuku Paşa. Ayıkanlar Usta 31 yaşında. 31 yapayım. Yol güzel.
Beni kuzu
Baba bana ne oluyor? Ben adımı unuttum. Galiba babası dövmüş de adını unutmuş.
<laughs>
Değil mi lan?
He. Baba ne oluyor, ben adımı unuttum.
Aha baba. Babanın neyi meşhur?
Mahmut.
Hayır, babanın neyi meşhur diyor.
Ben ne bileyim, babam bilir. Allah Allah bilir.
Söyleyeyim mi?
Ne?
Kemeri.
Aha! Aa, annenin de anne terli.
Mendili 5 metre. Atış oranı %100. Vurma
İsabeti çok.
hesaplanamadı.
Lan internet gidiyor.
Oy.
Annen. Orangutini
Şuradan Colette geliyor. Şuradan.
yok lan.
Onun adını unuttum. Çok güzel. Baba bana ne oluyor?
Arkadaşlar bakın.
Ben adımı unuttum gibi adımı unuttum.
Ne oluyor? Arkadaşlar bunu şat diye yapana. Neyse bir şey yok.
Şaplaklayıcı.
Arkadaşlar.
Şaplaklayıcı.
This is so lame.
Şaplaklayıcı geldi. Evet.
Git lan, git lan, geri lan bir an.
Orangosini bunlar kavga ediyor. Çok güzel, çok güzel.
Orangutini ananasını.
I could do this if I wanted to.
Şimdi baş bela geldi. Edgar geldi.
Orangutini ananasını.
Edgar geldi.
Erkan çok.
Edgar onlara Allah'ın rahmetine kavuştu.
Orangutini ananasını.
Edgar beni şeri kavuşturdu. Allah'ın yanına gittim galiba.
Allah. 9. sıra 3 eksik.
Oha, Allah'ı gördüm. Allah'ım ya. Şaka şaka. Allah şaka. Ben dikkatliyim ya.
Arkadaşlar biz şu an orangutini ananasıyla giriyoruz.
Annem saçını kesmiş.
This is so lame.
Orangutini sen.
Orangutini ananasını. Orangutini ananasını.
Wow wow.
Leave me alone.
Allah! Leon! Leon! Galiba bacağımı kırdım arkadaş.
Bye.
Gerçekten bacak kırılmış.
Annen doğru değil. Kardeşime abone olun kardeşime.
I could do this if I wanted to.
Oğlum ne güzel.
Arkadaşlar Bakir kertenkeleyi biliyor musun? Şat diye böyle yapıyor ama onu göstermeyeceğim. Şak. Ne söylüyorsun?
Oha.
I could do this if I wanted to.
Yeni skin kostümü, yeni skin kostümü.
Oha oha oha.
Lan etkin.
Kenji geliyor. Kenji geliyor. Kenji.
Kenji çok doğru. <laughs> Tara.
Lan açın.
Tara. Ananı.
Orangutini ananasini.
Arkadaşlar bunu buraya çarptım. Kenji çok doğru diyor. Şimdi adam Kenji diyor Tara'ya. Çok güzel. Çok güzel. Çok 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 güzel. Çok güzel. Çok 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 güzel.
İşte.
Bır bır patapim. Çok güzel.
Şipiniro kolobiro.
This is so lame.
Şipiniro kolobiro. Ona Bakir kertenkele. Aa Messi oynuyor. Arkadaşlar özür dilerim. Bakir kertenkelenin yaptığımı gösterecektim. Böyle yapacaktım. Özür dilerim.
Oğlum ne yapıyor? Videodayız la. Tamam.
Acaba.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.